Merhaba değerli Atatürkçüler. Tarihten Sayfalar isimli programımızın bugünkü konuğu e, uzun seneler Milli Eğitim Bakanlığı'nda eğitici ve yönetici olarak görev yapmış Mustafa Durna. Mustafa Durna aynı zamanda birçok kişinin bildiği gibi, Antalya Atatürkçülerinin bildiği gibi Genel, Genel Başkan Danışmanlığında bulunmuş. Aynı zamanda Genel Merkez Bilim Danışmanlığı Kurulu'nun üyeliği yapmış ve çok uzun sürede Antalya Atatürk Şube, Atatürk Düşünce Şube Başkanlığı'nda bulunmuş. Önceki, bir önceki şube başkanımız. Hoş geldiniz başkanım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kabul edip buyurduğunuz için çok teşekkür ederiz.
E, e, memnuniyetle.
Sağ olun. Bugünkü e, konumuzun ana esası malum olduğu üzere yirmi dört Ocak otuz, yirmi dört otuz bir Ocak Adalet ve Demokrasi Haftası. Bizden çok daha iyi bildiğiniz gibi bu dönem e, şehit edilen Cumhuriyet şehitlerini anmak için planlanmış ve uzun yıllarca e, uygulanan bir hafta, anma haftası. E, bildiğiniz gibi kuruluşundan itibaren Cumhuriyetimize, Atatürkçü düşünceye, laik, demokratik hukuk devletine yönelik saldırılar olmuş ve bu saldırılarda da özellikle aydınlarımız hedef alınmış belirli dönemlerde. Ee, yirmi dört otuz bir Ocak Adalet ve Demokrasi Haftası anma etkinliği de esas alarak bu konudaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyim değerli başkanım?
E, teşekkür ederim. Şimdi Cumhuriyet'in kuruluşundan beri başlayan e, Atatürkçü düşünceye, Kemalizme, e, Cumhuriyetçi mücadelenin içinde olan, bunu öğrenmiş, özümsemiş e, ve mücadelenin içine girmiş, üstlenmiş e, neferlere diyelim, beyinlere diyelim, hep saldırılar ola gelmiştir. E, Menemen'den başlayan, günümüze kadar süren e, bu saldırıları e, bir bir anımsıyoruz.
Evet.
Tarih kaydetti.
Evet.
Şimdi Menemen malum Mustafa e, Kubilay. Kubilay'ın olayını şimdi uzun uzun girmeyelim. Esas konumuz Adalet ve Demokrasi Haftası olduğu için.
Evet hocam.
E, ama başlangıcı odur diyelim. Ve saygıyla analım Kubilay'ı ve orada şehit edilen bekçilerimizi, Hasan ve Şevki'yi.
Evet.
Şimdi e, bin dokuz yüz yetmişli yıllarda oldukça yoğun Saldırılar olmuştur aydınlara, e, Atatürkçülere, Cumhuriyetçilere. E, esas konumuz e, derneğimizin kurucu başkanı Profesör Doktor Muammer Aksoy'un katledildiği e, bin dokuz yüz doksan, daha sonra Uğur Mumcular'ın, Bahriye Üçoklar'ın, efendim e, çok sayıda e, Ahmet Taner Kışlalı, o da genel başkan yardımcımızdı e, derneğimizin.
Ahmet Taner Kışlalı. Evet.
E, hepsiyle e, defalarca görüşmelerimiz oldu. Antalya'da konuk ettik. E, ağzından bal damlayan, topluma çok net mesajlar veren, e, gerçekten e, her dediğini e, neredeyse kabul eden kitlelerin bulunduğu bu aydınlarımıza yapılan saldırılar boşuna değildir.
Evet.
E, ortada durup boş sloganlar atan insanlar e, istediği kadar bağırabilir. Ama bunlar e, yüreklerinden, beyinlerinden bilgi, birikim ve donanım sahibi insanlar e, oldukları için e, bu yüreklerinden ve beyinlerinden gelen e, büyük birikim ve bilgiyi e, topluma en iyi şekilde aktaran e, bir anlamda bir anlamda kahramanlarımızdı.
Evet.
Bu mücadelenin kahramanlarıydı. E, o nedenle saldırı yapılmıştır. Çünkü e, daha fazla yaşamaları ve toplumla buluşmaları halinde e, toplumun e, bunları dinleyeceği, bu aydınlarımızın e, söylediklerini dinleyip anlayacağı, daha sonra arkalarına düşüp e, Cumhuriyet mücadelesine kitleler halinde e, katılacaklarını düşünen saldırganlar, emperyalizmin körüklediği, onların işbirlikçisi uşaklarının e, saldırıları boşuna değildir. E, yani onların e, onlara yapılan saldırı e, değerlerindendir.
Mutlaka.
Değerlerinden kaynaklanır. Çok değerli, her birisi çok değerlidir.
Kıymetli insanlar.
Her birisi e, çok kıymetlidir ve e, kendi alanlarında çok iyi yetişmişler. E, kültürel yönden çok donanımlı, e, birikim yönden son derece e, deneyimli ve e, çalışkan, üretken insanlar. Bu nedenle toplumun bu model olan e, aydınlarını, Cumhuriyet'in e, savunucularını e, ortadan kaldırmak için, yok etmek için e, emperyalizm boş durmadı.
E, onlar her türlü önlemlerini kendilerince aldılar ve e, o değerli, o kıymetli aydınlarımızı aramızdan aldılar.
Faili meçhul denilen diye adlandırılan, birçoğu faili meçhul olarak adlandırılıyor. Aydınlarımızı şehit edenler aslında kişi bazı kişi olarak ele almamamız gerekiyor. Genelleme olarak Atatürkçü, Atatürkçü düşünceye, Atatürkçü sisteme, laik demokratik cumhuriyete hedef alan emperyalizm olarak değerlendirebilir miyiz hocam?
E, kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Çünkü e, ortak özellikleri e, Atatürkçü mücadelenin e, kahramanları olan, yani kalpaksız Kuvayi Milliyeci diyebileceğimiz birçok aydınımız da kendini böyle adlandırmıştır, Uğur Mumcu başta olmak üzere. E, bu aydınlarımızın ortak özellikleri e, toplum önderi olma, e, lider olma, e, bilgi birikim yönünden de topluma gerçek anlamda ışık saçabilecek aydınlar olmalıdır, ol, olmalarıdır.
Evet.
E, anti-emperyalist oluşları, <coughs> affedersiniz, <coughs> anti-emperyalist oluşları ve sağlam karakterli oluşları da onlara e, saldırıların e, neden yapıldığını anlatır.
Evet.
Faili meçhul, e, genel olarak faili meçhul kalmaları da e, saldırganların da son derece planlı e, ve arkalarının güçlü olduğuna işaret eder.
Evet.
E, çünkü aksi halde herhangi bir suç, herhangi bir adi e, cinayet ya da saldırı e, derhal yakalanıyor biliyorsunuz.
Evet.
E, ve e, gereken e, hukuki işlem başlıyor, sonuçlandırılıyor.
Hukuki işlem yapılıyor. Evet.
Burada e, devletin yöneticilerinin açıklamalarına rağmen e, bu e, faili yapanların, bu saldırıyı yapanların yakalanması boynumuzun borcudur diye açıklama yapmalarına rağmen e, faili meçhul kalmaları e, onlara yapılan saldırıların planlı e, ve e, her türlü önlemi alarak sonuçlarını da düşünerek e, yapılan saldırılar olduğunu e, değerlendirebiliriz.
Bir amaca yönelik. Evet. Sağ olun değerli hocam. Ee, genel olarak diyebiliriz ki Atatürkçü düşünceyi özümsemiş, çok iyi kavramış ve Türkiye Demokratik Laik Türkiye Cumhuriyeti için bir şeyler yapmaya çalışan ve halka önderlik yapan bu insanlar bu sebepten hedef alınmışlar diyebiliriz. Evet.
Evet.
İçinde bulunduğumuz haftada e, bu devlet kimin başlığıyla Adalet ve Demokrasi haftamızı da şehitlerimizi anıyoruz. Cumhuriyet şehitlerimiz elbette boşa şehit olmadılar. Onlar e, Türk milletini aydınlatmaya çalışırken, Atatürkçü düşünceyi bu millete anlatmaya çalışırken, laik demokratik cumhuriyetimizin önemini bize anlatmaya ve korumaya çalışır, çalışırken şehit edildiler. Bu anlamda günümüzde aydınlara ve Türk milletine ne gibi görevler düşüyor? Hareket tarzları neler olmalıdır? Neler yapmalılardır? Hem o şehitlerimizin anısına hem de hep önder olarak bildiğimiz Atatürk adına neler yapılmalıdır? Hareket tarzımız ne olmalıdır Sayın Hocam?
Evet. E, Teoman Bey, Bey, çok teşekkür ederim. Çünkü e, hem bir yandan aydınlarımıza sahip çıkmak, cumhuriyetçi önderlerimize sahip çıkmak, onların anılarını yaşatmak, onların e, düşüncelerini yaşama geçirmek e, çabasını gösterirken e, bir yandan da e, bizzat bayrağı ele alıp mücadeleyi sürdürmek gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Evet.
E, örneğin bizim Atatürkçü Düşünce Derneği olarak değerlendirdiğimizde kurucu genel başkanımız bunların başında geliyor. Yani Profesör Doktor Muammer Aksoy, e, derneğimizin kurucu genel başkanı, çok sayıda elli aydınımızın, toplam elli aydınımızın, daha sonra katılanlarla beraber yüzlerce e, aydınımızın katıldığı, destek verdiği, kuruluşuna emek verdiği derneğimizin genel başkanı.
Evet.
E, aynı zamanda hemşerimiz, Antalyalı, e, İbradılı Muammer Aksoy e, büyüğümüz, e, bu e, mücadelenin önderlerinden, başta gelenlerinden.
İbradılı.
E, arkasından Muammer Aksoy e, ve diğer aydınlarımız Ahmet Taner Kışlalı, e, Necip Hablemitoğlu'na kadar uzanan e, Uğur Mumcu'yla aynı tarihte, yani bir yirmi dört Ocak'ta e, şehit edilen Gaffar Okkan da bu kapsamda e, değerlendirilir.
Evet, evet.
Çünkü aynı amaçla saldırıya uğramıştır. E, hepsini saygıyla anıp e, hatıralarını yaşatmaya çalışırken e, her yirmi dört otuz bir Ocak'ta Adalet ve Demokrasi Haftası'nda onları e, kitlesel olarak, kişisel olarak e, anıp yüreğimize, beynimize iyice yerleştirirken e, onların e, mücadelesini e, devam ettirmek adına e, adeta yemin ederiz. Çünkü e, onlar boşuna ölmediler. Onlar bizim için, geleceğimiz için, toplumumuz için e, hayatlarını yitirdiler. E, saldırılar bu bakımdan yapıldı. Hani deriz ya, sizi asla unutmayacağız deriz. O günlerde çok duygulanırız anma törenlerinde. Bir insanın hayatta bunu dedirtebilmesi, tanıyan tanımayan kitlelere seni unutmayacağız diye e, söyletmesi arkasından çok büyük değer taşır. E, onların değeri e, bu bakımdan, e, diyelim ki beş sene sonra biraz unutulsa bile e, her anışta e, adeta onlara yanındaymış gibi saygı gösteren insanların bulunması, onların boşuna ölmediğini, e, mücadelenin önderleri ve ışık saçanları olduğunu, buna devam ettiklerini gösterir.
Evet.
Biz de kişisel olarak, e, yaşayanlar olarak, onların mücadelesinin ardılları olarak e, bizler de e, hiçbir zaman umudumuzu kaybetmeden e, haklı mücadelemizi hiç tereddütsüz sürdürmemiz gerekir.
Evet.
E, mücadelede haklı olan aynı zamanda güçlüdür. Haksız olan, güçlü gibi görünenler de son derece zayıf, korkak ve e, cesaretten yoksundur. Bu aydınlarımız insanın en fazla, en önem verdiği şey neyi? En son vereceği canıdır.
Evet.
Canını verecek kadar bu işte mücadelenin içine girmiş insanlara saygı duyulmaz da ne yapılır? Ee, ve en kıymetli şeylerini veren bu insanların arkasından, yolundan gitmek de elbette bizim boynumuzun borcudur.
Evet. Yani bir yerde şöyle de diyebilir miyiz Sayın Hocam? Emperyalizme karşı mücadele eden bu değerli vatanseverlerimizin fikirlerini özümsemek ve onlar gibi hareket etmek de bunları seven, Cumhuriyet şehitlerimizi seven, anan, onlara değer veren her Atatürkçünün, her yurttaşında bir görevi olmalıdır. Bu, bu uğurda mücadeleye devam etmek önemli bir görevdir diyebilir miyiz hocam?
E, son derece haklısınız Teoman Bey. E, ben bunu çok e, yaşadım. Hemen hemen bütün törenlere yıllarca katıldım. E, insanların ne kadar e, büyük bir kararlılıkla, duygu yoğunluğuyla bu toplantılara, anma etkinliklerine katıldığını ve kitaplarını kapıştığını, o onların fikirlerini öğrenmeye, mesajlarını anlamaya, topluma yaymaya çalıştıklarını hep gördüm, tanık oldum. E, bu bakımdan çok umutluyum.
Evet.
İnsanların e, sahip çıkışı, e, o aydınlarımıza sahip çıkışı, Cumhuriyete sahip çıkıştır. Atatürk'e sahip çıkıştır.
Evet.
Kemalistiz, biz varız e, sizin arkanızda, biz varız sizin mücadelenizi e, sürdürecek, bayrağı yükseltecek, taşıyacak. E, biz e, Yok olmayız, tükenmeyiz diye e, mesajlar veren kitleleri e, gördükçe insan gerçekten umutlanıyor ve bu mücadelenin e, içinde olmak bir onurdur ve sürdürülmesi gerek, sürdürülmesi gerekir.
Evet. Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım bu güzel kısa söyleşimiz için. Gönül ister ki uzun süre olmalı ama e, böyle kısa söyleşilerle devam ettiriyoruz Tarihten Sayfalar programımızı.
Evet. Tüm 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 e, arkadaşlarımıza, mücadele arkadaşlarımıza saygı, selam, e, sağlık diliyorum ve mücadelelerinde kolaylıklar ve başarılar diliyorum.
Çok teşekkür.
Teşekkür ederim.
Sağ olun hocam geldiğiniz için. Ben de aynı şekilde bizi izleyen değerli Atatürkçülere sevgimizi, saygımızı gönderiyorum. Sağlıklı günler diliyorum efendim. Hoşça kalın.